Merhaba, ben Karabük Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği öğrencisiyim. E, Mikro işlemciler dersi için e, bir proje yapmamız istenildi. Ben e, onu sizlere tanıtacağım. Öncelikle e, bir otopark yapma planım var benim. Onun için böyle bir altyapı hazırladım. E, Bunun etrafına şöyle e, ledler çekmeyi planlıyorum. Buraya servo motordan bir kapı yapıp e, şuralara bir, bir kısma da e, araç e, pil ölçer yaptım ben ama aracın akü durumunu ölçüp e, hatta araca elektrik vermeyi planlıyorum. E, elektrik verdikten sonra akünün pilin doluluk seviyesiyle beraber e, onun da göstergesini bir elli bir on ekran üzerinde yansıtmayı planlıyorum. E, bunun için kullanacağım malzemeler var burada masamın üzerinde. E, o pil ölçer için bir adet Arduino Uno kullanacağım. Onun için bir elli bir on ekranı, e, tasarlamak için küçük bir mini breadboard. E, daha sonra Ee, yine ölçüm yapabileceğim o elektrikli arabamdan söktüğüm e, bir pil var. E, servo motorum var ön kapı kullanmak için. Onu kontrol etmek için bir kumanda e, ve remote kontrol e, sensörü var, küçük bir sensörümüz. E, onun haricinde bunları e, kodlayacağım. E, Arduino ise Arduino Nano olacak. E, Arduino Uno üzerinde sadece pil ölçer yapacağım. Arduino Nano ise onu yapacağım. Elektriği verebilmek için de büyük ihtimalle ya pil üzerinden elektrik vermeyi düşünüyorum ya da küçük bir burada sensörüm daha vardı. Evet, şu. E, bu güç kaynağıyla da beş volt elektriği Arduino Uno ya da Nano'ya vermeyi düşünüyorum. Şimdilik bu şekilde. Görüşmek üzere. Tekrardan merhaba. E, otoparkımın aydınlatma sistemini şu an e, kaba bir şekilde bitirmiş bulunmaktayım. E, üzerinde elli beş adet led var. LED'lerim e, beyaz ve mavi renklerden oluşmakta. Çünkü e, beş voltu verdiğimde dayanabilen, patlamayan, e, yani direnç kullanmadan kullanabileceğim LED'ler bunlardı. E, bunların bağlantılarını paralel olarak yaptım. E, ön kapı dediğimiz, yani buraya servo motor yerleştireceğim ön kapı kısmı. E, bunlar tek e, remote kontrol üzerinden yapacağım. Tek tuş ile yanacak. Yalnız diğer tarafları e, bir mavi iki beyaz şeklinde tasarladım. E, mavilerini farklı bir tuşla, beyazlarını ise farklı bir tuşla yapabileceğim. E, bu kısmı farklı bir şekilde bir kumandayla yakıp, burayı bir kumandayla yakıp, burayı da farklı bir tuşla yakabileceğim. E, bunları yapabilmek için e, küçük bir matkap tasarladım. E, bir milimetrelik ucuyla buralara delikleri açarak e, bunları bağladım. Bu ledlere lehim atamadım çünkü e, hareketli, yani böyle e, hareket ettirmem gerektiği için kabloları ve kopacağını düşündüğüm için herhangi bir lehim işlemine girmedim. E, ledleri paralel olarak bağladım. E, şu an küçük bir deneme yapacağım. Breadboard üzerine artılarını ve eksilerini, yani nötr ve fazlarını getirdim. E, fazları turuncu kablo ile, nötrleri ise beyaz kablo ile getirdim. E, alt kısma sağlam olabilmesi için şu şekilde e, sabitledim.
Yani şöyle bir deneme yapabiliriz. Şöyle e, bir güç kaynağından beş volt elektriği verdiğimde şu şekilde elli beş dedim, yanıyor. Bunları dediğim gibi e, daha sonra farklı bir şekilde e, remote kontrolle beraber yapacağım. Tekrardan merhabalar. E, otopark projemi bitirdim. E, sizlere kısaca tanıtmak istiyorum. E, projede bir adet servo motor kullandım ön kapıyı kontrol edebilmek için. Servo motoru kontrol edebilmek için ise bir adet yüz K potansiyometre var. E, sistemde elli beş adet led var. E, L E D'lerin kontrolünü bir kumanda yardımıyla yapıyorum. E, burada kumandanın sensörü var, remote kontrol sensörü. E, remote kontrol ve kapıyı bağladığım bir adet Arduino Nano var. E, Nano breadboard'a e, topraklarını aldım breadboard üzerinden. E, daha sonra arkada bir adet elli bir on Nokia ekranı var. E, araç şarj istasyonu yaptım. E, şarj araç içerisindeki e, pillerin voltajını ölçüm yapabiliyorum. E, bu ekranı bağladığım bir adet Arduino Uno var. Arduino Uno'nun beslemesini bilgisayardan aldım. E, Powerbank yardımıyla Arduino Nano'nun beslemesini alıyorum. Buradaki güç kaynağıyla da e, servo motora beş volt elektrik vermek zorunda kaldım. Çünkü titreme yapıyor. Sistem şu şekilde çalışıyor. E, sıfır tuşuna bastığım zaman e, tüm ledler kapanıyor. dokuz tuşu tüm ledleri yakıyor. E, şu şekilde bir tuşu öne, ön taraftaki ledleri e, sırasıyla bu şekilde yakıyor. Ben mavi ve e, beyaz olarak ayırdım. İster mavi ister beyaz yakabiliriz. Tabi aynı zamanda hepsini birden de yakabiliyoruz. E, şu şekilde e, tuşa tekrar bastığım zaman e, ledleri yakıp söndürebiliyor. E, servo motorumuz e, buradaki potansiyometre yardımıyla çalışıyor. E, şarj istasyonuna e, bir adet anahtar koydum. E, anahtar tüm sistemin enerjisini kesip açabiliyor. Şu an e, sıfır nokta seksen altı volt gibi bir e, enerji gösteriyor. E, ben sistemi şu şekilde tanımladım. sıfır nokta dokuz voltun altını boş olarak gösteriyor. sıfır nokta dokuz ile bir volt arasını yüzde yirmi, e, bir nokta bir ile bir volt arasını yüzde kırk, bir nokta bir bir nokta iki arasını yüzde altmış, bir nokta iki bir nokta üç arasını yüzde seksen ve bir nokta üç üzerinde e, tam olarak full olarak e, pilleri gösteriyor. Şu an e, ekranda e, bir adet pil resmi gözüküyor. E, ben pillerin seviyelerini e, o şekilde yüzde yirmi yüzde kırk olarak ayarlamıştım ama e, şu an pil takıp e, sökme bayağı zor olacağı için bunu resim olarak göstereceğim. E, sistem bu şekilde. E, çeşitli yerlerinde tabi zorlandım. En çok da elli beş adet led bağlamakta zorlandım. E, kodlarını Arduino, e, Arduino programı üzerinde yazdım. E, gerek video gerekse fotoğraf olarak da bunları sisteme ekleyeceğim.
Bu şekilde çalışan bir sistem var. E, iki adet kart kullandım. Arduino Uno ve Arduino Nano. E, çünkü hepsini tek şey yazamadım. E, yazdığım zaman çeşitli problemler çıkıyor. Kod hataları çıktı. E, bundan dolayı bir adet Arduino Nano ve bir adet Arduino Uno kullandım. E, görüntü olarak çok fazla memnun olmadığım bir sistem oldu ama e, şu anlık bu şekilde e, devam ediyor. İlerleyen süreçte daha çok değiştirmeye, geliştirmeye çalışacağım. Teşekkür ederim. İyi akşamlar, iyi çalışmalar.